Ben Göktuğ. Burası benim garajım. Sizin antika, hurda ya da döküntü dedikleriniz benim yaşam tarzım. Ekibim ve ben buraya gelen bebekleri tekrar hayata döndürüyoruz. Onlar olmadan bu işi yapmam imkansız. Yanan bir motor, parçalanmış konsollar, paslı bir kaporta asla ekibimin gözünü korkutamaz. Evet, böyle kolay bir iş değil. Yorulursunuz, terlersiniz, kirlenirsiniz. Stres bu işin olmazsa olmazlarından. Ama biz bu işi seviyoruz. Şimdi ekibim ve ben size garajın kapılarını açıyoruz. Bizi tanımak için bizden biri olmalısınız. Klasikçiler Kulübü'ne hoş geldiniz.